Yerini alıyor. Taylar start hakemi emrinde start verildi ve 96. Gazi koşusu başladı. 21 numaralı Mucize Kız 3,5-4 boy kadar geç çıkış yaptı. Orta kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy koşudaki liderliği alırken yarım boy kadar gerisinde. Şimdi ikinciliğe dışarıdan gelen 10 numaralı Dollarman giriyor. Temposunu artıran 10 numaralı Dollarman liderliği alıyor. 13 numaralı Maximus Boy ikincilikte, yarım boy geride 15 numaralı Rage of the Wind dışında 7 numaralı Captain Fantastic onu yarım boy kadar gerisinde. 14 numaralı Mystic Power 1 boy kadar geride içeride, 12 numaralı Hardmet 1,5 boy kadar geride. Orta kulvarda 11 numaralı Final Dance onu 1 boy gerisinde içeride, 18 numaralı Zala Bey 1,5 boy kadar geride, 19 numaralı Zora yarım boy geride, 2 numaralı Anadolu Guru daha sonra 4 numaralı iç kulvarda, orta kulvarda 4 numaralı Bossy Rover onları takip ediyor. 1,5 boy kadar geride. Orta kulvarda 8 numaralı Çikisan daha sonra içeride 20 numaralı Kara Kraliçe yarım boy kadar geride orta kulvarda 1 numaralı Age of Fire onun 1,5 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Bright Hope 3 boy geride. İç kulvara yakın 6 numaralı Cafer Bey daha sonra içeride 3 numaralı Baba Şahin 1,5 boy kadar geride. 9 numaralı Çakırlar bu arada. Evet, 10 numaralı Dollarman yarışı bırakmak durumunda kaldı. İç kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy koşunun lideri, şimdi fark yarım boy kadar dışarıda. 7 numaralı Captain Fantastic ikincilikte. 1,5 boy kadar geride 14 numaralı Mystic Power yarım boy geride içeride. 12 numaralı Hardmet onun 1 boy kadar geride içeride. Zala Bey daha sonra dış kulvarda 11 numaralı Final Dance. Onların 1,5 boy kadar geride 19 numaralı Zoro daha sonra içeride. 4 numaralı Bossy Rover, 5 numaralı Bright Hope, 2 numaralı Anadolu Gurur içinde 20 numaralı Kara Kraliçe 1 boy kadar geride. 17 numaralı Sigoş içinde 6 numaralı Cafer Bey yarım boy kadar geride, dışarıda da 22 numaralı Secret Power sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Farkı 2 boya kadar çıkardı 13 numaralı Maximus Boy. Şimdi farkı 3 boy kadar içeriden gelen 15 numaralı Rage of the Wind ikinciye girdi dışında 11 numaralı Final Dance var daha sonra orta kulvarda 7 numaralı Captain Fantastic onun 1 boy kadar gerisi dışarıda 19 numaralı Zoro sırasıyla son 400 metre 13 numaralı Maximus Boy önde giriyor. 3 boy kadar geride dışarıda 11 numaralı Final Dance ikincilikte fark azaltıyor dışlarından 19 numaralı Zoro daha geriden 22 numaralı Secret Power, 21 numaralı Mucize Kız geliyorlar. Aralarından da şimdi 18 numaralı Zala Bey'in atakları var. Son 200 metre girdi içeride Maximus Boy'u dışarıdan 22 Secret Power yakaladı. Mucize Kız geliyor. Secret Power önde. 21 numaralı Mucize Kız geliyor. 22 numaralı Secret Power lider. Koşuyu kazanıyor. 96. Gazi koşusunu 22 numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı. 21 numaralı Mucize Kız ikinci, 16 numaralı ikincilik için 16 numaralı Royal Baby, 17 numaralı Sigoş, 11 numaralı Final Dance'de fotoyu birlikte geçti. 96. Koşu, Gazi koşusunda 22 numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı.